Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu wisetech alarm sistemi. Bununla ilgili yapacağımız işlemler. Birincisi kumanda tanıtma. İkincisi dedektör tanıtma, kablosuz dedektör tanıtma. Üçüncüsü kablolu dedektör tanıtma. Tarih saat ayarları, giriş çıkış gecikme süreleri ve kullanıcı şifresi ve birçoğu. Bunlar nasıl yapılır bunu göreceğiz bu videomuzda. Arkadaşlar ilk önce alarm sistemimizin programlama menüsüne nasıl giriyoruz ona görelim. Burada A R M, set, OK, reset var. Set, setting, ayarlar demek. Bu
Lütfen şifreyi giriniz.
altı tane sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. OK dediğimizde burada C harfi çıkıyor. C harfi çıktığı zaman programlama menüsüne girmişsiniz demektir. Arkadaşlar ilk önce kumandamızı tanıtacağız. Şimdi kumandamızı tanıtalım. Burada yapmamız gereken altmış adresine gidip birinci kumandayı tanıtacağız. altmış, OK, bir, OK. Gördüğünüz gibi şu an burada altı tane tire çıktı. Yani bunun kodu buraya gelecek. Herhangi bir tuşa bastığımızda burada bir kod verilecek. Bu da kumandamızın kodu. Evet, gördüğünüz gibi kumandamızın kodunu gördük. Burada OK dedik. Reset dedik, çıktık. Çıkalım bakalım kumandamız tanıtılmış mı? Gördüğünüz gibi kumandamız tanıtıldı. A R M yandı, kuruldu demektir. Yine A R M söndü, çıktık demektir. Bu kumandamızı tanıtmışız anlamına gelir. İkinci bir kumandayı nasıl tanıtabiliriz? Yine onu görelim. Şu an programlama menüsünden çıktığımız için programlama menüsüne tekrar geri döneceğiz. Set
Lütfen şifreyi giriniz.
altı tane sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, OK. altmış adresine gidiyoruz. Kumanda tanıtma altmış adresiydi. Biz birinci kumandayı gördüğünüz gibi bu birinci kumandanın. İkinci kumandayı tanıtmak için geri çıkıyoruz. Reset altmış adresine gidiyoruz. ikiye basıyoruz ve ikinci kumanda varsa tıklayıp bu tanıtıldığı için kabul etmeyecektir. İkinci kumandayı tanıtmış oluyoruz. Şimdi kumanda tanıtımı bu şekilde. Kumandaları silmek için ise yine programlama menüsünden diyelim ki birinci kumandayı sileceksiniz. Burada birinci kumandayı silmek için silelim ilk önce. altmış adresine gidiyoruz. Birinci kumandayı seçiyoruz. Yani birinci kumandamızın geldi. Ondan sonra kareye basıyoruz. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi birinci kumandamız silindi. Sildik birinci kumandayı. Farklı bir kumanda tanıtacağız diyelim. O kumanda değil de aynı adreste hiçbir şey değiştirmeden herhangi bir Tuşa basıp yeni kumandanın tuşuna basıp OK deyip çıktığımızda da kumandamızı tanıtmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, kumanda tanıtımı bu şekilde. Şimdi dedektör tanıtımına gelelim. Dedektör tanıtımına geçmeden önce otuz ve otuz iki adresimiz var. Şimdi ilk önce otuz adresine gidelim. Şimdi gördüğünüz gibi otuz adresinde sekiz tane beş vardır. Bu da sekiz tane zonu temsil eder. Yani birinci zon, ikinci zon, üçüncü zon, dördüncü zon, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci diye gider. Şimdi buradaki beşin anlamı, beşin anlamı fabrikasyon olarak bu ani zondur. Yani siz buna diyelim ki bir, beş, beş, beş yaparsanız iki, dört, altı, yedi, sekiz yaparsanız birinci zonumuzu, bizim buradaki birinci zonumuzu yangın alarmı yapmış oluruz. O zon yangın alarmı demektir. Şöyle de yapabiliriz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar burada şimdi zonlara verdiğimiz göre birinci zon yangın alarmı, ikinci zon gaz alarmı, üçüncü zon acil durum alarmı, dördüncü zon tıbbi alarm, beşinci zon ani zon. Yani böyle gidiyor. Bize lazım olacak burada beş, beş ve üç lazım olacak. Acil durum. beş ile üç. Bunlar bize lazım olacaklar. Çünkü siren bağladığımızda üç numaralı olarak kuracağız. Şimdi bu otuz adresi. Arkadaşlar şimdi bizim otuz iki adresimiz var. otuz iki adresimizde ne yapmamız gerekiyor onu da gösterelim. Şimdi otuz iki adresimizde burada yine sekiz tane bir var. sekiz tane bir, sekiz tane zonu gösteriyor. Bu bir, bir olanlar kablosuz dedektör tanıtmak içindir. Kablosuz dedektör tanıtımı içindir. iki de kablolu dedektör bağlantısı için. Örnek vereyim mesela. Şimdi birinci zona kablolu dedektör bağlayacaksak iki, bir, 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 iki, dört, altı, sekiz. Okey. Şimdi bizim ikinci zonumuz kablolu dedektör bağlama. Diğerleri kablosuz dedektör bağlama. İsterseniz hepsini iki yaparsanız hepsine kablolu dedektör bağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim dedektörümüzü tanıtmaya. Dedektörü tanıtmak için programlama modunda yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz adreslerine gidiyoruz. Bunların yetmiş biri birinci zon, yetmiş iki ikinci zon, yetmiş üç üçüncü zon, öyle yetmiş sekize kadar gidiyor. yetmiş bir adresine gittiğimizde zon biri dedektörümüzü tanıtmış oluyoruz. Burada bir zona toplam üç tane dedektör tanıtabiliyoruz. Örnek verelim. yetmiş bir adresine gittik. Burada birinci dedektörümüzü tanıtacağız. Okey diyorum. Şu an birinci dedektörümüz aynı kumandadaki gibi burada tireler çıktı. Şimdi dedektörümüzü açıyoruz.
Gördüğünüz gibi sinyali verdi. Okeyliyoruz. İkinci zona geçiyoruz. Okeyliyoruz. Üçüncü zona geçiyoruz. Böyle böyle üç tane tanıtmış oluyoruz. Resetleyip çıkıp yetmiş ikiye gidiyoruz. Bu sefer ikinci zona tanıtacağız. Böyle böyle yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, sekiz zona kadar tanıtabilirsiniz. Dedektör tanıtımımız da bu şekilde. Diyelim ki biz o dedektörü silmek istiyoruz. Silmek için, o dedektörü silmek için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi yetmiş bir adresine gidiyoruz. OK diyoruz. Birincisini sileceğiz diyoruz. Şu an bu gördüğünüz gibi. Kare OK dediğimizde o dedektörü silmiş oluyoruz. Eğer herhangi bir dedektör, yani dedektörü değiştireceğiz diyelim ki, o an dedektörü sinyal verdirdiğimiz an, aç, aç kapa yaptığımız an o bölgeye tanıtmış oluyoruz. Dedektör tanıtımımız da bu şekilde. Arkadaşlar gelelim tarih saat kısmına. Hemen tarih saati de size göstereyim. Yine programlama koduna giriyoruz. otuz sekiz adresine gidiyoruz. İlk önce ayı sıfır beş, ondan sonra gün otuz, saat ve dakika. Diyelim ki on beş yirmi. Okey. Gördüğünüz gibi saatimiz beşinci ayın otuzu on beş yirmi. Saatimiz de değişmiş oldu. Giriş çıkış gecikme süresi nasıl verilir? Şimdi onu gösterelim. Yine programlama modundayız. Burada giriş çıkış gecikmesi için otuz üç adresinden okeyliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burada dört tane veriyor bize. İlk iki hanesi giriş, ikinci iki hanesi de çıkıştır. Diyelim ki biz girer, girerken on saniye versin, çıkarken on beş saniye. on yazıyoruz, on beş yazıyoruz, okey diyoruz. Gördüğünüz gibi girişimiz on, çıkışımız, çıkışımız on beş saniye. Yani burada kurmak için. Gerçi kumandayla kurduğumuz için buna gerek kalmıyor pek. Kapıyı kapat, kumandaya bas, kurulu. Giriş gecikme tanıtması da bu şekilde. Şimdi kullanıcı şifresi nasıl değiştirilir onu göstereyim size. Yine programlama moduna giriyoruz. Burada yapmamız gereken sıfır dokuz adresine gitmek. sıfır dokuz diyoruz. OK diyoruz. Fabrikasyon şifre gözüktü. Yani bu şifreyi değiştirdiğinizde bir dahaki değiştirmek istediğinizde o şifre gelecektir. Burada yapmamız gereken yeni şifreyi gireceğiz. Direkt yeni şifreye giriyoruz. Yeni şifremiz de dört üç iki bir. Bir daha yeni şifreye giriyoruz. dört üç iki bir. OK diyoruz. Bakın yeni şifremiz bu artık. Bundan sonra kurarken de bununla kuracağız. Yeni şifre değişimi de bu şekilde. Sisteme telefonlarımızı nasıl gireceğiz onu göstereceğim size. Birinci numaraya girmek için yapmamız gereken programlama yine modundayken on adresine gidiyoruz. on.
OK. Burada telefon numaramızı giriyoruz. sıfır beş yüz otuz iki beş yüz yetmiş beş seksen altı doksan altı. OK diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu okeyledi ve numaramızı girdiğimizi gösterir. Arkadaşlar on bir ikinci telefon, on iki üçüncü telefon, on üç dördüncü telefon, on dört beşinci telefon. Yani toplamda beş tane telefon tanımlayabilirsiniz. Fabrikasyon olarak beş kere arar sizi. Bunu değiştirmek için de yirmi iki adresine gidiyorsunuz. yirmi iki adresine bunu iki kere yaparsanız sizi iki kere arayacaktır. Yani telefonları iki kere aradıktan sonra diğer telefona geçecektir. Bunun ayarlaması da bu şekilde. Diyelim ki biz alarm sistemimizi çağrı merkezine yönlendireceğiz. Burada yapmamız gereken de on adresine receiver numaralarını girmek. on ve on bir adresi birinci numaramız demek. Kumanda tanıtma, dedektör tanıtma, tarih saat tanıtımı, giriş çıkış gecikmesi ve kullanıcı şifresi bu şekilde değiştiriliyor. Bir dahaki videomuzda siren nasıl bağlanır, kablosuz dedektörler nasıl bağlanır, bunların programlaması nasıl olur onu göstereceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.